Bir sene önce Covid atlattı, oruç tutsun mu? Tabii ki tutsun. Ee, veya da ne düzeyde atlattı, ne kadar hasar kaldı? Aslında bunların hepsinin cevabına baktığımız zaman e, Covid atlatanlar oruç tutar mı cevabını bulmuş oluyoruz. Burada şunu söyleyebilirim ki, e, kişiden kişiye değişmekle beraber eğer aktif olarak Covid hastasıysa, hafif de geçiriyorsa oruç tutmasın. Bunu söyleyelim. Öncelikli olarak bunu yerleştirelim. İkincisi, eğer Covid atlattı ve ilk bir ay içerisindeyse, burada yenilenme ve toparlanma sürecidir. Bunların da oruç tutmasını genel itibariyle önermiyoruz. Oruç tutacaksa bile doktorun izni ve kontrol dahilinde tutması gerekir. Ama ilk üç ay içerisinde olanlar, özellikle orta ve ağır düzeyde geçirmiş olanlar, bazılarında uzun süre tedaviler veriyoruz. Mesela e, emboli vardır, emboliye benzer bir olay vardır veya e, kortizon eklemek gerekir veya ekstra destekleyici şeyler vermek gerekir. Bu dönemde tedavisini aksatmayacak şekilde veya aynı zamanda vücudu zaaf, zaaf, zayıf bırakmayacak düzeyde, vücudunu zayıf bırakmayacak düzeyde e, oruç tutmasını yine doktor kontrolünde izin verilebilir. Bunları e, tabii ki doktoruna danışmadan tutmamasını e, öneriyoruz. Yani kısaca şöyle özetleyecek olursak, eğer aktif COVID hastasıysa kesinlikle tutmasınlar. Eğer COVID'i atlatalı ilk bir ay içerisinde ise kesinlikle doktorlarına başvurarak, ilk üç ay içerisinde ise de yine doktorların kontrolünde orucu tutabilirler. Ama doktorlarına sormak şartıyla. Oruçla beraber bir tanesi e, yeterince e, kalori ve e, protein yapı taşlarını almakta zorlanıyoruz oruçta. Yani kalori alımında bir azalma meydana geliyor. Özellikle COVID'den sonra rejenerasyon döneminde, o vücudun toparlanma döneminde bazı yapı taşlarını almak gerekebilir. Yoksa iyileşmeyi, toparlanmayı biraz uzatabilir. Bu nedenle eğer ağır geçirmişse ve orta düzeyde bir e, ağırlıkta geçirmişse e, bunlarda bir engel teşkil edebilir. İkincisi ise ani açlık e, ilk başta lökositler üzerinde bir e, yani savunma sistemi bazı hücreler üzerinde bir e, azalmaya neden oluyor. Aslında ilerleyen süreç içerisinde, ilerleyen günler içerisinde bunun ekstra avantajları var. Ama o akut dönemde, yani hızlı dönemde, ilk dönemlerdeki o meydana gelen ani düşüklük e, savunma sisteminde bazı zafiyetlere neden olabilir. Onun için e, bu süreçte özellikle e, Covid tehlikesi olan, aynı zamanda savunma sistemi zayıf olan veya Covid açısından riski yüksek olan kişilerin de bu sene e, orucu tutmamasını önereceğiz. Proteini yeterince almaları gerekir. Çünkü vücudun yapı taşlarını oluşturan şeyler onlardır, tuğlalar onlardır. Aynı zamanda kaloriyi de uygun bir şekilde almaları gerekir. Tabii Covid sürecinde özellikle karaciğerde ve böbrekte bazı hasarlar meydana gelebiliyor. Ee, yine karaciğeri ve böbreği korumak adına e, yeşilliğini alması ve bol miktarda sıvı alması, e, yani hidrasyon dediğimiz o vücudun suyunu dengeleme açısından yeterince sıvı alması gerekmekte. Onun dışında beslenme konusunda özel bir öneri söz konusu değil.